Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte yeni bir promosyon kodu videosuyla birlikteyim. Ee, dostlar şimdi şu şekilde bu sefer direkt promosyon kodunu alın, e, yazın, direkt ödülünüzü alın sistemi yapmamışlar. Onun için videoyu ayrıntılı bir şekilde dikkatli dinleyin. E, ve lütfen video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Şimdi şu şekilde önce e, bilmeyen arkadaşlar için en baştan tarif edeyim. Promosyon kodu FIFA Online dört yazıyoruz buraya. Şuraya siteye en baştakine giriyoruz. Dostlar şimdi burayı iyi dinleyin şu şekilde. Ee, öncelikle promosyon kodumuz ya Kanarya, bu şekilde Kanarya ya da Aslan. Şimdi bu Kanarya ya da Aslan'ı yazan herkes öncelikle üç günlük S V I P e, statüsü alıyor ücretsiz bir şekilde. S V I P biliyorsunuz ne işe yarıyor? İşte bu indirimlere, e, transfer pazarında satarken ya da level atlarken daha hızlı level atlamanıza falan yarıyor. E, Ondan sonra seksen beş artılı bir genel oyuncu veriyor. Yani bu sefer Turkish Club Stars kartı değil. Ondan sonra seksen üç artı genel oyuncu veriyor. Ve bir tane de şanslı B P paketi veriyor. Ya Kanarya ya Aslan yazarsanız. Hangisini yazarsanız yazın bu ödülü alıyorsunuz. E, ondan sonrası için e, önemli olan burası. Ondan sonrası için de derbinin sonucunu bilene, yani Fenerbahçe mi kazandı, Galatasaray mı kazandı? Eğer Fenerbahçe kazanır diyorsanız Kanarya, Galatasaray kazanır diyorsanız Aslan yazıyorsunuz. Bunlardan birini mesela siz Kanarya yazdınız ve Fenerbahçe kazandı. Ee, bu sefer yedi günlük S V I P kodu veriyor. Diğerlerini zaten veriyor. Üstüne bir de yedi günlük S V I P kodu veriyor. Yani toplam on günlük S V I P'niz oluyor. seksen beş artı genel bir tane daha oyuncu veriyor. Üstüne bir tane daha seksen üç artı genel oyuncu veriyor. Ve bir tane daha şanslı paket veriyor. Yani Kanarya veya Aslan yazan herkese genel, e, ilk saydığım ödülleri veriyor. Bilene de ekstra ödüller veriyorlar. E, şu da konuşuluyor şu anda, belli değil. Kaybedene de, e, bir tane seksen üçlü paket verelim dediler ama bu kesin olarak belli değil şu anlık. Siz de Aslan veya Kanarya kodunu yazın. Tavsiye olarak da şunu söylüyorum. E, geçen seferde Galatasaray Beşiktaş kodlarından birini yazana vermişlerdi. Bu sefer kazanana ayrı veriyorlar. E, bu kodu maçtan sonra girmeye çalışanlar, hani eğer o riski göze alıyorum kapatmazlar bence diyen olursa da maçtan sonra da yazabilir, deneyebilir şansını. Ya da işte ne bileyim oyunun gi-, gidişatına göre, e, öne geçen taraf olduğunda hemen kapatacaklarını sanmıyorum çünkü. Acele etmeden öyle de yapabilirsiniz. E, ama ben bu konuda sorumluluk almıyorum. Yani sizin risk almanıza bağlı. E, siz de bu kodlardan birini şimdi girin diye öneriyorum ben. Ama dediğim gibi risk alırım ben, diğer ödülleri alırım. E, bir tane alacağıma yedi günlük S V I P alırım mesela diyorsanız öyle yapın. Ee, bu kadar video arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa lütfen like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olmayı ve en yeni böyle faydalı içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.